İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum bu olanlara Melih.
Ben de. Kabus gibiydi zaten. Her şey bir anda oldu. Karnıma bir anda sapladı bıçağı. Önce bir şey hissetmiyorsun. Böyle bir kan, bir ıslaklık. Ağzında bir demir tadı. Sonra başım dönmeye başladı. Yere düşerken her şey gözümün önünden geçti. Seni düşündüm Banu. Seni ve oğlumuzu gördüm. Küçücüktü.
Melih ne olur konuşmayalım bunları.
Bence de konuşmayalım. Nesini konuşacağız ki zaten? Sen oğlumuzu Ozan'a
Ne olur. Melih ne olursun. Sus yalvarırım, sus artık.
evleneceksin değil mi onunla? Ozan'la evleneceksin değil mi?